Minecraft 1.19 beta'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle hemen. Ha, burada bir şey alacağımız bir şey var mı? Burada alacağımız bir şey yok. Bir saniye, bir dakika, ben şu işi unutmuşum. Şunu at. Bunu atma lan. Tüh, telefon attık. Neyse. <laughs> Gitmez içeri, bir şey olmaz. Şunu ver kanka. Bunu buraya al, bunu böyle şuraya atla, bu test kitabıymış, bunu atma. Ha tamam. Oldu. Bugün ne yapacağız? Geçen bölümde söylemedim. Bu bölümde unuttuk. Basmak yapalım ya. Ben şuraya böyle atlamak çok hani ikide bir bana çok uzun iş geliyor. <laughs> Odun yok mu abi? 5 tane var desek 4, 10 tane oluyor. Ay lan oğlum, hayır lan, hayır lan, sana değil. Şunu kapat, kendimi rezil hissediyorum. Ama kopya çekebilirim yani. Şöyle yapıştır. 4 tane zaten, bir tane zaten, 2 tane bile yeter ama. Yok lan, aslında 4 tane iyi mi oldu? Şuraya da mı koyuyor? Yani gereksiz olur ya. Bunu böyle koy. Hadi diyelim ben buradan da gelebilirim belki. Burada 2 tane de buraya koy. Şimdi uçan pis, pardon. Kürekle vuruyorum ağzına. Oğlum cancı öldüğünü çekti değil mi lan? Kürekle vurduk. Neyse. Ha bugün ne yapacağız? Yani şu tarlanın kötü. Bak çocuk, seni geberteyim. Bugün ben var ya tam vuracaktım böyle şu böyle ense kökünü böyle. Ananı satayım. Heh, suya girerim. Ne oldu? 12 ve 1 atmayayım ben. Onu lan sen. Bak çocuk, beni getirttirme oraya. Oha, öldürdüm, inci çıktı. Şans. Bugün şanslıyız. Tövbe estağfurullah üzerime. Ha sen de gel. Dur. Ha bugün maden yapacağım. Ama ben ölmeden ben hani hem zırhlar da çok hasar almasın diyorum. Ha bir de aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak ben bir fırlak Osman. Ay tövbe estağfurullah, fırlak Osman diyorum. Ben çok zeki biriyimdir. Şuraya kapı yapacağım. Neden? Neden mi? Karınca. Şunu şuradan kır. Tamam mı? Bunu da kır. Sonra E'ye bas. Oğlum bak şuraya kapatamıyor muyum ben sana ya? Hangi 12 12 çocuğu vuruyor diyorum ya. Ya zaten senden başka biri mi var?
Eşek ya. Katır. <clears throat> Buraya bir tane bundan koy. Şu bu ne yapayım oğlum? Tövbe estağfurullah. Ondan bak o bana bir gelseydi sana sektiriyorlar ya. Ha, orayı kapatmam lazım. Hele orayı bozsaydım senin kafanı kırardım ha. Neyse zıbaralım. Gel buraya gel gel. Gerizekalı korkuttun beni ya. Neyse. Bu arada vallahi bir şey de köpek işte, ben biliyorum abi. Ben malımı tanıyorum. Ben kendi mallığımı da tanıyorum. Oğlum bak. <laughs> Bir kalbim vardı. Artık gel sen eve gelsene. Sen eve gel, oraya zarar veriyorsun. Kafanı kırmışım senin. Oh. Bu arada bir yandan da Brezilya maçını izliyorum. Ama goller falan bakmıyorum ben. Sadece hepsi o putperest'in suçu ya. Oğlum kırılma lan. Oltan kırılma. Şöyle bir kır. Lan lan çık. Bozulma Allah'ını seviyorsan. Neyse zıbar artık, ben şu geceden yapayım. Ay yapayım dedim. <laughs> Şu geceden kurtulayım. Yoksa ben birazcık sinirlenebilirim. Ya bugün maden yapıyorduk, evet. Yeni çağ atladım, gördünüz mü? Şu Ender İncili, pardon. Yemeği fazla kaçırdım. Ender incilerini falan şuraya koy. Ya bunları pişiririz. Fırın var mı? Ya bir de fırın var, ben kullanmıyorum. Bunu buraya koy. Yakacak. Kömür yok. Ya, odunla kullanamam, cimriyim. Odun ihtiyacımıza yarıyor. Ben diyorum ki bu taş kazmayla biz birazcık taş kazanalım. Hani en azından şey yaparız. Yani şunları kemirsek mi ya? Yok boş ver, milletin şeyini yapmayayım. Ya gerçi bunlar millet mi ki? İki tane meydana gelmiş put. Şurada şey vardı ha, tamam. Oğlum kanal açıklamasında din açık yani şey din şey yapılmıyor diyoruz. Ayrımı yapılmıyor diyoruz. Dediğimiz laflara bak. <laughs> Tamam, bir dediğimizi tutmuyor ya. Neyse değil yani, erkek adamın lafında durur. Şey gibi olmayalım. Neyse. <laughs> Anlayan anladı.
Biz Cumhurbaşkanı gibi <laughs> söz verip tutanlar değiliz. Onun gibi olduk ama neyse. Şöyle iki tane bundan yapalım. Ve welcome to the part level. Hemen inelim. Ama ben hani birazcık üşengeç bir insanımdır. Hani maden kazmayı üşenirim ederim falan. O ne lan? Ama bir dakika, o ne? Ay yeni köylü. Dur ben bunu keserim eğer bana bir şey yapar. Lan ne yapıyorsun? Sen bir bakayım. Oo, kazıkçı değil aslında ha. Pancar tohumuymuş. Bas git lan işimle. Sen nesin? Sen korsansın. Korsan CD. Neyse. Ben buraya girdim mi? Ben buraya girmemişim diyor. Tabi girmez oğlum. Yok girmemişim. Abi adamdan obsidyen çıkardı. Ya olmuyor mu ya? Üf. Bir kere de işime yarasın ya. Hah şöyle toparladım. Bize pantolonla şey var değil mi? Aynen var ya, ben gerek yok. Buna gerek yok ama ben bu altınları sömürürüm. Sanırım Minecraft hakkında bir şey okudum. Sanki Nether'a gittiğimizde bir şeyler çıkıyormuş. Onlara da altın verilince, adı aklımda değil. Onlara altın verince bize bir şeyler rastgele eşya veriyormuş. Bence güzel. Ben ondan yararlanırım. Neyse şöyle girelim. Kazalım şuradan. Neyse Minecraft'ın kurallarına uygun yapalım. Böyle birazcık inelim. Şu bakırları da alacağım. Vallahi hani buna ne deniliyordu ya? Açgözlülük. Vallahi bende açgözlülük var ha. Ya gördüğümü toplarım abi ben. İş yarasını yaramasın. Ben Fransa değilim yani. <laughs> Gördüğümü öldürmüyorum, sömürmüyorum ya da. Ben topluyorum, anladın? Hani mesleki alışkanlık, deformasyon. Diorit, kazıyorum hala bir şey yok. Yeni madenler falan var mı acaba? Çok merak ediyorum ya. Hiç araştırmadım bunu. Ha artık inecek miyiz? Biz kaçıncı şeydeyiz? Katmandayız abi. Onu göremiyoruz ama.
Dur. O kalaslık. Ya bu ben diyorum bu niye kırılmıyor? Farklı bir şey lan bu ne? Dur bir dakika. Ey lan ey. Ya bu diyor bu ne abi? Kırık derin taş. Kırılma sesi yalnız çok güzel. Bu ne? Bunun olduğu yerde elmas mı oluyor? Merak ettim ha. Bu arada maden 2 bölüm olsun diyorum ben. Çünkü bayağı bir şey yaptık. Artık 10 dakikalık videolar atacağım. Ha bu arada şu bilgi de verelim. Yani izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, izliyorsunuz. Neyse sıkıntı yok. İsteyen atar, isteyen atmaz. Bu benim problemim değil yani, onun problemidir. Kaçıncı katmanındayım ben onu da bilmiyorum. Hani onu bilsem zeka patlaması yaşayacağım. 17 miydik 12 miydi ya? Bir dakika ben şu şeyleri yapalım. Üşendim. Neredeydi o? Komut muydu ya? Komut muydu o? İçerik üreticisi. Yok. Ya çüş. Yavaş. Nerede ya bu? Ha bu siliri girin abi bana. Koordinat. Koordinatları gönder. Lan aç. Lan aç. Ha, tamam. Deyiz. 2'de mi? Oha. 0 o zaman Bedra biz baya yaklaşmışız oğlum, biz ne yapmışız? Lan çimen bloğu gelmiş ya, şeyi kestik ya. Enderman'ı kestik ya. Dur kır çıkamıyorum. Ben nereden geldim? Ha şuradan gelmişim. Ora 12 olacak ha tamam. Burada buraları kaz. O kadar fazla ya. Ha vardır da hiç uğraşamam. 12'de mi çıkıyordu, 7'de mi çıkıyordu hatırlamıyorum ki. 17'de mi çıkıyordu yoksa? Ya diorit kazmaktan ciğerim soldi. Nereden kazdı? Gel şuradan. Onun satayım korktum lan. At. At bundan at at. Taş. Boş taş. Vallahi boş taş. Bir tane bakır bulduk. Ay bir tane cevher bulduk, o da bakır. Kafayı böyle vura vura beyin çürütüyor.
Ya benim tahminim buradan hiç abdest çıkmayacak. Hiç yemek var mı ya? <laughs> Abi yemek yok, full çiğ var. Bakır mı yesek lan? Güzel olabilir. Demir de yiyebiliriz ha. Demir eksikliğini. Ben küçükken demir eksikliğinden talek altı alıyordum oğlum. Allah Allah, bence yani benim yaptığım daha mantıklı yani. Tabii yani benim küçüklükten yaptığım tabii bir delilik, telek altı ne lan iyi. Dirt kazmaktan yine yemin ediyorum ciğerim soldu. Atlıyorum şuraya ya. Kırını kıracağım artık. Kırıyoruz gerçi. Şekerim emaneti, sağlarım adaleti lan adam ol. Kaz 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 kaz. Aa, altın. Bak ben biliyorum abi, ben kendim anımı tanıyorum. Olsun oğlum, altın alt yani şu altın. Bu altın değil lan. Ha pardon. Bu ne oğlum, boka benziyor lan. Affedersiniz böyle bir şey benzettiğim için ama. Oğlum benden pahalı lan bu. Vallahi ciddi diyorum, çok güzel. Niye atsak? Bunu ekeceğim ben. Bunu ekeceğim evimde. Çapa sen öldü öyle. Yok çapa benim yadigar. Yürü git lan, bana ne. Kaç tane altın çıktı? 8 tane. 8 desek oradan da 5 tane çıktı. Tam 6 çok. Ya 7'de bence takılalım. Ya da 8'de takılalım ya. Vallahi biliyor musun? Yani çünkü ben de birazdan videoyu bitiririm. Çok uzun olmayacak. İkinci bölümde maden yapacağız. Ve bu maden bize çok zararlı. Aha demir. İşte gördünüz. Bu demirleri de alalım, set yaparız. Ha yer yok değil mi? Oğlum göremiyorum. <laughs> Kömür bulmadık ki. Neyse Allah'tan 10 da yeni. Kemik dursun şey bas git lan burada. Dur bir dakika. Şuraya gel. Hah gel bakalım demir. Tamam, bunları da aldık. Şahin gözlemini burada da var diyorum. Burada da var diyorum. Gözlük kullanmak gerçekten işkence, burada da varmış, görmüyorum. Şurada da var. Bütün demir yerlerini benden öğrendiniz. Bütün klavye kırmaları da benden öğrendiniz. Tamam, 8'den böyle devam. Artık şu granite çıkmasın ya.
Vallahi artık turuncu renginden beni bezdirdiniz ya. Hala diorit. Tava mı yapacağım oğlum ben? Bu granit hatta. Pardon, bu granit tava yapacağım ama. Değil mi lan, granit bu. Granite al. Ben biliyorum. Granite. Granite. <laughs> Granit. Vallahi ben yavaştan bitireceğim. Bir tık daha. Hadi son ümit. Kör oldum. Kör oldum bir dakika. Mehmet ışık koy Mehmet. Vallahi game mode yaz. Game mode yazacağım. Bu hepimizin arasında, tamam mı? Yok ya, yazmam oğlum. Niye yazayım? <laughs> Allah Allah. Göremiyorum ama. Ya odun kömürü falan yapılmıyor mu ne bileyim. Odun kömürü yapılmıyor mu? Oğlum odun kömürünü burada aratıyoruz. Ya, neyse. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu madenin ikincisi de olacak. İnşallah diğerinde başarılı bir şekilde çıkarız bu madenden. Yani kıçımız başımızı kırmadan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.